Bugün Minecraft'ta canlar, bu kanalda ilk olan bir anime serisi yapıyoruz. Solo Leveling Craft canlar. Evet. Solo Leveling Minecraft da diyebilirim.
No.
Yani duruma göre bakarız. Şimdi canlar, Solo Leveling animesi çok popüler bir anime, gaçası falan da var. Ben bayağı oynadım zaten onları. E, haberiniz olsun. Çok da severim. O yüzden canlar bu seriyle bir başlayalım dedik. Şimdi canlar, Solo Leveling'i bilmeyenler için dünyada biz bir çeşit avcı olacağız şimdi. Ama bizim seviyelerimiz olacak. Tabi bu seviyeyi de nereden öğreneceğiz Yusuf Emir? Gel.
Nereden?
Gel, Yusuf Emir bilmiyor canlar. Buradan. Buranın binasına giriş yapıyoruz. Bakalım. Abi! <laughs> Köylüler! <laughs> Ne yaptınız? Bir dakika. Buradaki N P C yaşıyor mu? Ona bakmamız lazım.
Göremiyoruz.
Ölmüş.
Hayda.
Bizim levelimizi, e, seviyemizi... Aa, şurada da var. Gel gel gel. Bu arada Yusuf Emir, Numpad altıya bas. Sağda böyle özellikler açıldı mı?
Hayır.
<laughs> Ayarlamadık. Şimdi canlar ayarladık. Ve biz şu an numpad canlar sıfıra bastığımız zaman Hüseyin bak sağda aura var. Auraya basma. Aura düşmanları sana çekiyor. Tamam mı? Numpad bir. Bu şekilde bir saldırısı var. Tamam, bu çok güçlü.
Oğlum sende özellikler mi var direkt?
Sende yok mu?
Yok.
Ha, numpad üçe bastığın zaman aa, günlük görev geldi. Sana da geldi mi?
Geldi.
Heh. Şimdi Hüseyin bak, günlük görev. Numpad beşe bastık. Burada canlar bak sol altta daily quest var.
Tamam.
Ona bas. Bak diyor ki push up yap bak.
Tamam.
Push up'a bastık. Eğitim butonunu ne yapmıştık? Nokta. Hemen canlar noktayı spamlıyoruz. Sende olmuyor mu?
Şu an basıp basmadım anlamam mı? Gözüküyor mu normalde nasıl yapıldı?
Oğlum bak numpad beşe bas. Karakter ekran açıldı mı?
Tamam.
Sol altta daily quest'e bastın mı?
Tamam evet. Tam push up artıya basıyorum o push up'ın olduğu yere.
Tamam, artıya bastıktan sonra ana ekran, yani beni, e, oyunun ekranına dön ve noktaya basmaya başla.
Tamam. Ha oluyor. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Ha, animasyonu bende gözükmüyor bu arada senin, haberin olsun.
Sesi bende de gözükmüyor senin animasyon. Bende yok ki o animasyon zaten.
Tamam. Canlar bu arada hemen şu an diğerlerini de yapalım Hüseyin. Hemen bu eğitimlerin hepsini yapmamız lazım. Hızlı. Süre sınırı var çünkü bunların. Bunları kaçırmamamız lazım. Canlar hemen şuradan yirmi beş tane daha push up basalım. Tamam. Hemen yeni bir görev. Squat. Hemen canlar squat yapıyoruz. Hadi hop hop. Sen ne kadar kaldı senin?
Ya suit up'a basıyorum artıya hiçbir şey olmuyor oğlum. Artıya basıyorum hiçbir şey olmuyor.
yirmi beş tane yaptın mı?
Evet push up'ı yirmi beş yaptım.
E tamam, bitti işte o. Şimdi diğerini yap.
Tam tam sit up'a basamıyorum işte artıya.
Şimdi o zaman noktaya bas tekrar.
You have completed this training.
Ha, o zaman e, diğer stop diğerine bas. Yani burada üç tane yapabileceğin şey var.
Tamam onu yapamıyorum diyorum sana. Allah Allah onu anlamıyorum.
Tamam, squat yap o zaman.
La olmuyor o da olmuyor.
Abo.
Diyor ki bana sadece you have completed this training diyor. Anladık da o nasıl çıkacağım bu training bittiyse.
He oğlum, ikimizin günlük görevi.
Ha tamam.
Ortak.
Tamam oldu tamam oldu tamam sus oldu.
Hüseyin şimdi on kilometre koşacağız. Yürü. Koş.
Koşacağımız yer de şu karşıdaki yer bu arada, haberin olsun.
Ya ne konuşacağız? Ben başka görev yapıyorum şu an.
Ha, başka eğitim mi yapıyorsun?
Evet.
Tamam, bana T P olursun. C
Ha niye T P olayım? Bu görevi ben yapamayacağım o zaman.
Orada koşarsın.
Sen nasıl çakal bir elemansın ya?
Canlar umarım buradakini içinden geçmemişlerdir. Bu arada henüz portal mortal açılmadı etrafta çünkü daha adam gibi bir eğitim şeyimiz olmadı. Bu arada Yusuf Emir, yemek barımız sağ altta böyle bir tane çürüket gibi bir şey var. O haberin olsun.
Okey.
O yirmide full. Canlar şunun tepesi çıkayım ama ne kadar bir şeyim kaldı günlük görevim? Bakayım. dört kilometre koşmuşum. Az daha koşayım. Yani bir günlük görevi iptal edebilirim bu arada canlar. Mesela bugün yaptıktan sonra öbür günü bir durdurabilirim. Şurada bir şey var. Taba basınca gördüm canlar. Farklı bir şey. Ne o? Tam burada. Ha, çiçeklermiş ya. Tamam. Canlar koşmaya devam. Koşmaya devam. Önce şu günlük görevi bir aradan çıkaralım da. Bu arada canlar şuradan numpad sıfıra basayım. Ee, numpad üçe basarsam.
Bu görev süresi, süresi var bu arada. üç yüz doksan altı saniye diyor.
Dedim sana.
E ben yetiştirebilecek miyim onu bilmiyorum. İnşallah yetişir.
Nasip de varsa. Aa, map manam yokmuş. Tamam. Ne kadar kaldı benim bu koşuya? Yoruldum. dokuz on sekiz. Hadi az kaldı. Sonra can...
Kaç kilometre istiyor? on mu?
Evet on kilometre. Ve tamam. Ben günlük görevi tamamladım ve level, level up yazdı canlar. Level'ı neye basacağız? Daha basmayacağız. Neden? Çünkü klasımız belli değil. Klasın neyse ona göre basman lazım. Büyücüysen mana basacaksın. Tanksan cana basacaksın. Gibi gibi. O yüzden Hüseyin ben buradan öğreneceğim, sana da öğreteceğim, tamam mı, nasıl yapıldığını.
Tamam.
Şimdi canlar önce bu taşı buna geliyorsunuz. Elimize bir sağ tıkladık. Şöyle. Bak sesi duydunuz. Sonra sekretere bastık. Ha, önce elini koy dedi. E, koydum zaten.
dokuz kırk altı. E portal appeared at x bilmem ne diyor, o ne?
Aha! Ne geliyor? Assassin'im!
Hayda.
Ve D rankım. Bu arada yakında... Aa bir dakika. Chat sende var değil mi?
Ne oldu?
O portalın oluştuğu yer yazıyor mu sende?
Yazıyor.
Tamam, onun koordinatlarına gideceğiz. Bu arada canlar... Ana. Bak kılıcım gitti. Oyun kılıç verdi, kılıcımı aldı ya. Tamam. Canlar D rank dagger'ımı geri aldım. Hemen şu an canlar bir test yapalım bakalım. yedi nokta iki vuruyorum. Güzel. Senden sonra gelsene yanıma artık.
Hayda. Ben köydeyim oğlum. Gece olacak, uyuyalım bence.
Tamam uyuyalım. Bu arada günlük görev o. Her gün oluyor, haberin olsun.
Oo, gün bitti ki zaten onu yapacağım diye.
İşte o yüzden biraz acele etmemiz lazım o tarz konularda.
Ben uyuyorum rastgele bir yerde.
Tamam ben de yatıyorum hemen. Çekil lan. Heh, tamam. Güzel canlar. Hemen uyuyalım. Dagger'ım var. Güzel. Günlük görev yenilenecek zaten gün içerisinde doğru düşünüyorsam. Ana dünyada canlar bu arada bir sürü farklı zindan var. Onlara da gideceğiz ama konumuz onlar değil şu an. Portalın koordinatlarını söylesene Hüseyin Emir.
Ee, eksi bin iki yüz kırk bir.
Bir dakika. Eksi bin iki yüz kırk bir.
Evet.
Tamam.
yetmiş dört.
Tamam.
yedi yüz kırk beş.
Buldum. Portal. Hemen gidelim. dört yüz metreymiş zaten. Hem giderken e, belki... Aa dur, günlük görevi yapacağız zaten. T P oldu Hüseyin Emir. Bizim numpad beşe basıp canları artık gücümüzü arttırmamız lazım. Şimdi point'im yazıyor mu? Aa Dünkü görev bizim boşa gitmiş bu arada.
Şu an günlük görev yok bu arada. Niye?
Ee, klasımızı seçmeden günlük görevi yaptık ya. Neye level verecek oyun?
E tamam level bir diyor ama sonuçta. Oo ne öyle ya aman.
Hemen şurada ödülümü alayım. Crafting. Şu an canım buna hiç gerek yok. Buna çok girişmek istemiyorum. Settings tamam, bu bizlik değil. Open System Weapon. Aa, silah satın alabiliyorum. Ha, klasını seçmedik, gel.
Ve benim klasımı seçmedi. Nereye gidiyoruz?
Gel gel. Buraya gideceğiz. Sonra portala koşmaya başlayalım. Portal çünkü bu arada e, sınırlı süre açık kalıyor. Ve boss'u kesmeden çıkamıyorsun o portaldan. Haberin olsun.
Oh.
Gel. Şimdi Semir, şu taşın altına bir defa sağ tıkla. Tamam.
Tamam.
Kadına sağ tıkla şimdi. Şimdi sana bir tane eşya verecek. Üzerinde hem seviyen hem de şeyin yazacak. Ne rankın?
Oğlum rastgele mi veriyor bu?
Evet.
Senin ben gelmişin geçmişin. C verdi bir de tank verdi ya.
Oo tamam canlar. Yusuf, A- aç bakayım şeyi. Paketi.
Açtım.
Ne verdi?
üç, üç zırhım var altta. dört, otuz dört canım var. dört bot şey gözüküyor altta.
Zırh falan vermedi mi hiç?
Verdi galiba. üç şey var da şu an bende yani yok yani elimde zırh.
Ha, tank paketi vermedi mi sana oyun?
Tamam verdi, açtım. Bende gözükmüyor. Ama oğlum sen mi aldın lan zırhlarımı?
Hayır, benimki böyleydi zaten. Ben de bir tane oğlum bir tane pant, ben de bot verdi oyun.
Bana vermedi ama altta üç zırh barı gözüküyor bende.
Tamam, senin zırhın var o zaman. Sen tanksın. Canın kaç demiştin?
otuz dört de benim niye kılıç mılıç vermedi bana ya?
Sen tanksın. Sen önde savaşacaksın. Bakalım. Shield. Bu arada zindanı temizlersek Yusuf Emir, numpad beşe bas şimdi. Sol üstte Open System menü var, gördün mü?
Evet, weapons üç yüz seksen oha.
Heh, gördün mü? Oyun bana ilk başta Yusuf Emir D rank bir tane hançer verdi. Dagger.
Tamam.
Normalde ileride ben ilk paramla katana alacağım. Ee, B ranka kadar çıkan en yüksek mythic dagger zaten canlar. Günde bir defa resetleyebiliyorsun dükkanı. Yemek alabiliyorsun parayla. Ee, başka ne alabiliyorsun? Klasını üç bin paraya istediğin klasa değiştirebiliyorsun diye biliyorum. Haberin olsun. Hadi gel.
Bu neymiş böyle ya?
Bu arada yolda giderken yaratık kesmek işe yarıyor mu bilmiyorum. Bu arada Hüseyin, numpad sıfıra bas. Sonra numpad, numpad üçe bas.
Tamam.
Mana harcayarak hızını art, hızlı koşuyorsun. Ama manan gidiyor. Haberin olsun, yenileniyor mana. Haberin olsun. Da manayı da kullanamıyoruz ikimiz de. İkimiz de tank şeyiz. Birim iki bin.
Kaç senin manan var? Oha benim bin üç yüz.
Sen tanksın oğlum, senin canın otuz dört, benim yirmi altı mesela.
Ne fark ediyor?
Oğlum arada nereden baksan sekiz kalp var. dört kalp var. Benim yirmi altı.
dört ne oğlum sen? Oha oğlum hiçbir anlamı yok ya. Yemin ediyorum ben bomboş rank aldım ya.
Kardeşim tankların önemini bilemezsen üzülürsün bak.
La tank da otuz dört olur mu tank?
Oyunlarda
Bir de C başlattı beni.
oğlum C benden yükseksin. Ben D rank başladım.
Sen B başlamadın mı?
D, D Denizli'nin D'si olarak başladım ben.
Ben B'sin sandım.
Yok. D başladım.
Şu an nereye götürüyorsun bizi? Tenha tenha yollardan gidiyoruz.
Portala gel. Taba basınca burada bir yerde bir portal. Koordinatlar doğru değil mi? Doğru verdin bize.
Ey bak oğlum yeni Şey verdi bu arada. Portal verdi bana tekrar.
Dur. Ne verdi? Eksi bin üç yüz seksen sekiz mi?
Evet.
Tamam. Tekrar söyle bana hemen koordinatları.
Eksi bin üç yüz seksen sekiz
Hemen bir dakika. Nokta atışı yapacağım. Tamam.
altmış üç dokuz yüz yirmi altı.
Tamam. dokuz yüz yirmi altı. Tamam. Portal. Gel Hüseyin şurada. Az önce köyde. Canlar hemen hızlı hızlı koşalım oraya manamı harcayarak. Hemen köyde başlattı bu arada ya. Hop, hayır.
Oha.
Sen köye git, ben T P olayım. Tamam. Burada portal açılmış diyor. Aynen.
Gate yazıyor oğlum orada.
Burada.
E az önce de o, az önce orada da gate yazıyordu bu arada.
Ama yenisi çıkınca yenisine gidesim geldi. Dur. Yemeğin falan var mı?
Hiçbir hemen envanterimde kılıç yok. Dur ki kılıç yapayım kendime.
Kendine bir tane e, kıytırık kılıç yapacaksın. Yapacak bir şey yok. Ben yemek vereceğim sana. Sen tanksın. Hüseyin.
Var yemeğim var, yemeğim var.
Heh, al. Altın elma senin. Enchanted Golden Apple. Düşmanı sen üstüne çekeceksin. Al bakalım şöyle. Al şunu. Ben arkada takılacağım. Sen önde takıldığın için. Hadi bakalım. Sağ tıkla portala. Gidiyorum. Allah bir an dışa. Nereye geldik lan? Oğlum çok...
Personel ne diyor? Personel misin?
Değilim de oğlum, bunlar kırk dört level. Az az çek. Az az çek. Ee, öldürelim onları değil. Aa, şu geliyor geliyor Yusuf, geliyor geliyor. Tamam. Oha! Oğlum bu kaçıncı seviye zindan?
Lan iki vuruş yedim.
Oğlum bir şey diyeceğim. <gasps> Çok yüksek seviye zindana düştük. Bir şey diyeyim mi acaba? Hiç olmazsa bir demir zırh falan yapıp mı gitseydik?
Oğlum başka bir tane şey yok mu? Hepsi böyle mi olacak?
Dur bakalım. Bizim daha önceki gate neredeydi? Şuradaydı. Bu gate tamamen... Dis- Aa, burada da bir gate var. Dur bir de bunu deneyelim. Gel Yusuf Emir.
Tamam.
Oğlum kırk dört levellerde ama bizim levelimize göre değil ki.
Evet işte ben, ben daha bir levelim ya. Ver şöyle on level bana maksimum.
Bu ne?
Bu ne oğlum? Gate yazıyor şurada. Ben gate'e gidiyorum.
Lan gate'e gideceğiz ya, başka çaremiz yok.
Gate içeride, çok kötü bir yerde bu arada gate.
Direkt mağaranın içinde.
Şurada. Ha burada burada tam yakınmış.
Hadi tıkla. Ben de geliyorum. Lütfen düzgün bir yer olsun. Lütfen düzgün bir yer olsun. Lütfen düzgün bir yer olsun. Ha, on iki level. Tamam, bunlar bize uygun. Öyle bodoslama çağırma hepsini. O ne lan? on yedi level stone golem var. Çok hızlı ölmeyelim. Tamam, üç X P yavaş yavaş.
Ne verdim? Bana kristal E.
Oğlum dur şimdi onlar
Kullandım. O, on altın verdi.
Enchant Golden Apple ye. Bunları iç, şuraya çekelim ya. Gel buraya çekelim bunları. Gel gel. Dar alana çekelim, burada dalalım. Tamam. Aha, level atladım. Canlar ben hemen Strength'e basıyorum.
Nasıl level atladın ya?
Numpad beşe. Aha, onu öldür, level atlarsın zaten. Tamam, level atladın.
Ha level atladım.
Şimdi dur hemen Hüseyin seviyeni yükselt. Şeyi bas.
Nasıl atlayacağım? Numpad beş mi?
Numpad beşe bas. Orada e, sen tanksın ya, Vitality'nin sağındaki artıya bas. Oha!
otuz altı can. Ne yaptın oğlum? otuz altı canım var.
Çok güzel Hüseyin.
Kaçtı zaten? otuz altı değil miydi? otuz altı değil miydi zaten zırh canım ya?
Ne bileyim. Hüseyin öyle dalma. Oğlum yeteneğin var.
Oğlum sen beni itiyorsun bu arada.
Ama hasar yemiyorsun değil mi?
Bilmiyorum hasar yiyor muyum ona bakmadım.
Aha. Hadi öldürelim bunları. Tamam, güzel güzel öldüreceğiz. Golemi öldürelim.
iki level oldum.
Örümcek boss'u var. Tamam. Bu ne? Hadi öl artık. Tamam.
otuz sekiz oldu canım.
Ha, mana kristaliye sağ tıklayınca gold veriyor.
Evet.
D. Bu arada buraları biraz araştıralım oğlum. Bak aşağılarda stone golemler falan var. Bunları öldürmemiz lazım. Zindanı tamamen temizlemeden çıkartmıyor oyun seni.
Tamam ayrılak o zaman. Bunlar öldürmez zaten bizi.
Aha. Oh. Durumumuz şu an çok... O ne lan? O ne oğlum?
Ben buna bir vuruyorum. Buna iki vuruyorum.
Dur dur. Oğlum çok vuruyor bu. Ben yetenek basacağım ona. Büyücü var. Hayır.
Ben nasıl yetenek alacağım ya?
Numpad sıfıra bas, sonra numpad bire bas.
Numpad sıfır, numpad bir mi?
Evet.
E bu cooldown diyor. Ha aynı yeteneğimiz varmış oğlum.
Silaha göredir o. Çünkü senin silahın... Ne yaptın lan?
Oha!
Sen ne yaptın az önce?
Şaka, şaka yaptım.
Oğlum tek attı. Bunlar ne? Canlar. Sen kazman var mı?
Var. Bu mor şeyleri kırıyorum. Ama bir şey vermiyor.
E, düşmüyor değil mi hiçbir şey?
Yok. Burada bulam üstte üst katta varlar galiba biraz daha.
Evet, büyük ihtimal üst katta varlar.
Üst kata çıkıyorum.
Buradan çıkış var mı? Yok buradan. Ben bu arada canlar level vereyim ya. Canlar ben bu arada full strength oynayacağım. Haberiniz olsun. Ee, ben ileride klasımı savaşçı olarak değiştireceğim çünkü.
Öleceğim.
Aha. T P olacağım Hüseyin, başka çaren yok. Bu arada öldüğünde direkt zindanın girişinde başlatıyor sen, haberin olsun. Bu arada bir meşalemiz olaydı iyi olurmuş da neyse.
Ben tekrar yukarı çıkıyorum.
Tamam sen takıl, ben buralar takılıyorum. Hayır büyücü olmaz. Hayır.
Büyücü var ya çok vuruyor ha.
Tamam aura bastım, belki bir işe yarar. Tamam güzel canlar, böyle böyle öldüreceğiz. Böyle böyle öldüreceğiz. Tamam. Hüseyin öldü. <laughs> Sen neyi öldün? Hüseyin sen neyi ölüyorsun?
Şaka. Ha?
Neyi ölüyorsun sen?
Ben bir tane orada kalkanlı lavuk var, onu ölüyorum.
Ha gene şu bizi ilk başta ikimizi birden köşeye sıkıştıran.
Ha.
Sen tanksın ama ayrılamayız aslında ya. Sen sadece hasar savunursun, ben de damage vururum. Aha geldim.
Oğlum ben nasıl tankım? Hiçbir işe yaramıyor ki tanklığım. Ölüyorum direkt.
Çünkü daha ekipman satın alamadın.
Böyle tank mı olur ya?
Paran yok çünkü. Tamam. Onu kırınca altta altta bir bildiri falan. Ne yapıyorsun? Ha böyle yukarı çıkmış adam. Lan ne zeki adamsın. Yukarıda Mana Stone Golem var. Gene mi bu? Yusuf Emir.
Hay senin ben.
Tamam aşağı itiyorum ben onu. Gelme. Tamam. Yaklaştırtmam ki seni.
Tamam çekil.
Vuramadım. Vuramadım. Tamam. Lan.
Eyvallah.
Seni mi öldürdüm ben az önce? Oh, oh. Bazen dikkatli oynamak gerekiyor. Ya kaç paramız var bu arada? Bir şey alabiliyor muyum? yüz yirmi gold'um var. Anam. Dur geldim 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 geldim.
Çok güçlü.
Tamam tamam tamam. Bekle. Öldüreceğim öldüreceğim. Öldü. Kırıcı ne içiyor hocam? Burayı temizledik gel. Şu an bizim biraz...
Kaç param var benim ya?
Burada gene Manastone Golem var ya. Goblin Archer. Dükkana bakıp öğrenebilirsin paranı.
yüz yetmiş. En şey altı yüz lira. Şaka mıdır ya?
Aha üç level oldum. Güzel. Ben alt katlar takılıyorum. Tamam güzel. Tamam. Oğlum bu ne lan? Kurt var alt katta. Uzak dur. Uzak dur lan. Aslında bir şey yapabilirdik ya. Önce mağaraya gidip demir zırhlar dizip öyle buraya gelebilirdik. Biz biraz aksiyona girdik direkt. Anam Manastone Golem. Olmaz.
Uzak dur. <laughs> Bizim harbiden sağlam güçlü olmamız lazım.
Bu Manastone golemlerden aşırı sıkıldım ha. Sürekli Manastone golem, Manastone golem yeter daha.
Oğlum çok vuruyor bir de ya.
Evet, öküz gibi vuruyor.
Onu öldürmenin bir yolunu bulmamız lazım ya. Aslında bir şey değil mi? Paramız ne kadar? yüz altmış. <laughs>
Yukarıda mı kristal unutmuşum ben?
Yukarıda bir kristal unutmuşsun, evet.
Ha şurada.
Oğlum bir de bu zindan bir, iki, üç, dört katlı. Şu an biz ikinci katındayız. Üçüncüden sonra boss geliyor.
Ya yemişim boss'u. Mana golem olmasın, her şey okey.
Bir dakika. Şu an ben mana golemi... Tamam, mana golemi ben şu an böyle böyle öldürürüm. Kafama tükür. Gelme. Mana golemleri en sona bırakalım. Bu ne lan?
Bu niye tarıyor ya?
Kardeşim sen niye tüfeksin ya? Alt.
Saniye başı sıkıyor, böyle saçmalık mı olur ya?
<laughs> Gel gel. Aşağıdaki son birkaç kişi kaldı. Ya Manastone golem. Aha burada.
Oğlum ne?
Tamam öldürdüm. Sen neyi öldün lan?
Ölmedim ama ben az önce sendeyken değil, sendeyken senle görmedin mi beni sen?
Yok.
Ha, bug olmuş o zaman. Ben geldim sandım, beni bir anda oyun başına attı tekrar.
İki tane Manastone golemimiz var.
Geldi biri.
Tamam ben de. dokuz canım var. dokuz canım var. Dalamıyorum. Aha tamam. Az canı kaldı. Tamam öldü. Aha. Golem drop block gem. Düşürdüğü şey geldi envanterime.
Şurada solda solda gizlenmiş solda oğlum önünde.
Aa! Oğlum. Tamam. Ya oğlum dibimde takılma.
Senin. Lan ne diyeyim de arkandaydım, arkanı dönüp vurdun bana ya.
Aa! Koçum ben. Hayır öleceğim. dört canım var. Yaparsın Hüseyin, tanksın sen. Hasarı savun. Koçum benim. Ama bunda hiçbir işe yaramıyor. Büyük ihtimal demirle falan kırmamız lazım onu. Gel bakalım. En üst kata çıkalım artık. Yani son odaya gidelim.
Oğlum bak yine geri attı beni, biliyor musun? Bak, anlık öyle olursan bil ki hani anlık direkt T P'lenirsen bil ki tekrar T P'lenmeye gireceksin. Hemen arkaya attı beni.
O zaman yürü.
Oğlum sana T P oluyorum.
İşte T P olmaman lazım.
Direkt seni...
Zindanın kurallarını engelliyorsun.
La ondan bahsetmiyorum. Öldüm. Sana T P oldum. Neyse boşver, anlatamayacağım şimdi.
Orada
Yoruldum. Sen geri gidiyorsun.
biz bu goblinleri öldürmedik. Oğlum üst katı da mı var buranın? Üst katı da var buranın.
Şu ilerisi, ilerisi var işte. Ne üst katı? Üst katı, üst kata mı çıktın?
Evet. Ben şu üst katı temizliyorum. Sen diyor. Ya niye ışınlanıyorsun? Sana vurdum. Ay Manastone golem.
Ne olacak?
Sen topuk. Manastone golem. Yeter, senden bıktım. Beni bir huzura erdir artık.
O asla seni huzura erdirmeyecek. Ben üsttekileri Manastone Golem'i indir, ben geri kalanları indiririm buradaki.
Tamam ben buna yetenek spamlayıp duruyorum ya. Ya bu başka türlü ölmeyecek çünkü. Yaklaşamıyorum ben buna. Acayip hasar. Aa bak bak. Uyanığa bak, yandan geliyor. Yok öyle bir dünya.
Manastone Golem. Yürü git.
Aşağıdaki suya çek. Öldürdüm. Aşağı kattaki suya çek. Aynen suyun içine gir, suyun içine gir. Suyun içinden ben yetenek atıp duruyorum bunları hep. Bak şimdi. Böyle. Aynen. <laughs> Tamam, taktiğini bulduk zindanın. Uzak dur, gelme.
Tamam onu indirsen.
Tamam. Tepede bir tane goblin kalmış, onu öldürürüz Emir.
Ne yapıyor?
Nasıl yukarı çıkacağım?
Blok koyarak. Hadi iki canı kaldı. Lan sıfır canı var, ölmüyor. Ha tamam. Adamın sıfır canı gözüküyor, ölmemek için inat yaptı ha. Şimdi o goblin sende. Ben diğer odaları temizliyorum. Aha. Oğlum okçu var, o senin ayar olduğun.
Oğlum ben gelmişini geçmişini.
Dur. Kenardan çıksın. Aha geldi. Tamam. Öldürdüm. Tamam güzel. Canlar şu Lycon'u da öldürelim. Bunlardan bana bu arada kristaller geliyor. Bunları bir harcayalım. Goblinler. Okçuyu görmediğim sürece sıkıntı yok şu an. Goblinler tam benim dişime göre çünkü. Ne vuruyor lan? Ya! <laughs>
Bir anda tekrar portal açıldı yalnız.
Açılı oğlum, dünyanın her yerine portallar açılmaya devam ediyor.
Bak geldin ya, birazdan geri gideceksin şimdi. Tamam mı? İyi izle.
Bakarız. O zaman şeydir işte, kural ihlali olduğu için oyun seni şey yapıyordur. Geri yolluyordur. Bir de öyle düşün. Buradan geçebilir mi bu?
Bilmiyorum o kadarını.
O geçiyormuş. Ha, buradan geçemez ama. Tamam, buradan geçemez. Aynen. Sen vur Hüseyin. Ben vurursam bana agrosu kesil şey olacak. Sana sekecek. Zıplayarak vursan oğlum sen.
Vuruyorum şu an. Oğlum şeyle özel güçle vuruyorum.
Ha, normal vurunca hasar gitmiyor mu o kadar?
Büyük ihtimal bana bir anda gelir.
Hmm, tamam. Tamam güzel. Hüseyin level atladı. Bu arada ben experience'ları verdim mi gene Strength'e vereceğim. yirmi Strength'im oldu. yüze kadar yolu var bu Strength'in, ben söyleyeyim. Örümceği kesemezsek bu arada zindanı salarım ha. Onu söyleyeyim.
Niye? Anın.
Oğlum ben örümcekten biraz tırsıyorum. Büyü yok, bir şey yok. Nasıl dalacağız bilmiyorum. Okumuz yok. Yani ışınlandığımız zaman geri atıyor o kuralı hilalinden. O yüzden sıkıntı olur o. Yani kesemezsek ne geliyor lan?
Geliyor.
Bana golem mi gene?
Evet.
Ya oğlum. Hadi Hüseyin yaptın. Lan lan. <gasps> Bana vuracak ya. Hadi.
E git o zaman.
Hadi hadi. Kalkan basıyor ya uyanık. Büyü bas, bir şey bas. Bana agro aldı.
Öldüremiyor mu?
Tepeye şu an tepede.
İndirsin sen onu ya, ben sana güvendim.
Tamam. Cana böyle böyle yetenek basarım. Aynen hadi gel. Tamam. beş level oldum. Hop hemen canlar bir strange daha. yirmi dört oldu.
Burada bir şey kalmadı galiba.
Üst katı mı var? Evet üst katı var bir tek. Ve güzel yanı full goblin. Hani onu da iyi yanını söylemiş olayım.
Yani oradan bir tane golem selamun aleyküm diyecek şimdi.
Yok yok full goblin. Aha goblin burada. Oha atam ona çıkmış. Gelme lan. Uzak dur. Heh, hayır. Hayır. Tamam. Hayır. Uzak durun. Uzak durun. Tepede büyücü var, ona dikkat et. Tepede büyücü var. Adamsın. Burada goblinler bende. Tamam. Güzel hemen. E kristal. Goblin büyücü. Öldü. Adam bir büyü atıyor. Yarım saat sekiyor bize ya. Bir şey kalmadı. Gel. Boss'a gidelim. Kesebilecek.
Can yenileyim biraz.
Kesebilecek biz bilmiyorum bu arada.
Ben de bilmiyorum ve biraz can yenilemem lazım.
Yemeğin var mı? Vereyim mi? Altı Enchant Golden Apple'ı yemedin değil mi daha?
Yedim.
Yetenek falan basacaksan bas. Ee, soldaki Collectible Rewards'a tıkla da bir ödül al bari.
Collectible Rewards mu?
Evet solda. Ee, dükkanın altında hemen. Sana bedava yenileme hakkımız varmış. Bir yenileyelim.
Instant Dungeon Key aldım.
Tamam güzel. O ileride bir zindan açabil aç açıyor galiba.
Teleport player to a dungeon diyor.
Ha tamam bakarız. Bakarız. Kırıyorum.
Aldım derken onu verdi bana.
Ha tamam o zaman.
Kır.
O ne lan?
yüz iki canı var bak. Bence korkmamıza gerek yok. Bir deneyeyim bakayım. Merhaba. Selamünaleyküm.
Numpad bir ittireceğim.
Aha. Oha çok vuruyor ama öldürürüz. Çok vuruyor ama öldürürüz. Hadi. Tamam bir, bir dakika kaçayım kaçayım. üç canım var, üç canım var, üç canım var. üç canım var. Canın azaldıkça uzaklaş. Hiç riske atma. Bir vurduğumu yedi can falan götürüyor. Onu unutma da. Şu an bize gelmiyor. Güzel. Hiç olmazsa şu an öyle bir agro durumunda. Böyle bir dakika. Şöyle bir şey. Ya günlük görev burada mı verdin? Abi bir dakika böyle vura.
Harbiden ha, günü görevi verdiği yere bak.
Ya karaktersiz.
on canım var.
Şöyle tutturamıyorum buradan. Bir dakika biraz uzaktan deneyeceğim. Tamam, buradan tutturabiliyorum. Ama bana vuruyor galiba. Tamam. Yok tamam. Bir dakika dur dur dur. Yemek yiyeyim canlar, yemek yiyeyim.
Şu an can yenileyim biraz ben.
Yenile yenile. Ben den bunun üstüne denemeye devam ediyorum. Tutturamadım. Tutturamadım. Tamam tutturdum. Ben tutturuyorum, o da tutturuyor ama. Oo tamam vurdu. Vurdu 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 vurdu. Ben şu an gergin. Hadi gittim. Tamam vurdum. Abi vurup kaçacağım, ona bile imkan sunmuyor biliyor musun?
Bunu level yirmi iki, benim level beş ya.
Evet, evet bizim levelimiz de çok üstünde aslında bu. Şu an yaptığımız çok büyük hata. Tamam vurdu kaçtım. Numpad beşe basarsan ya da şöyle bir dakika iki bir dört. Aura bastım. Ne işe bilmiyorum bu arada canlar aura. Şurada aura diye bir enchant çıktı.
Enchant elmayı yedin mi?
Sen de sana verdim ya oğlum ben enchant golden apple'ı.
Ha.
Öldürdük öldürdük hadi. Bir defa vurdum kaçtım tamam. Taktik bu. Bir defa vur kaç.
E vuruyorsun zaten, o da sana vuruyor. Eşitlenmiş oluyorsun.
Tamam vurdum kaçtım hemen. Tamam güzel şu an. Ya harekete geçti hayır. Sabit kal lütfen az önceki gibi. Az önce çok tatlıydın. Ulan keşke aramızdan biri büyücü olsaydı ha.
Ya çıkmadı ki. Tanker ne ya?
Oğlum yürüyor artık bu. Aa örümcek ağı atıyor artık. Tamam vurdum kaçtım.
Değiştiremiyor muyum ben bunu ya? <laughs> Tank olmayı.
üç bin para verip değiştirebilirsin kardeşim.
O da rast, yine rastgele verecek değil mi?
Tamam vurdum bir tane. Galiba.
Ay senin yapacağın işe.
Yusuf hadi bunu kesersek bak çok büyük ödül var oğlum ucunda. Hiç belli olmaz bak. İlk zindanımızı da ilk bölümden temizlemiş ol. Aha öldürdü.
on bir level oldum.
Lan beni niye ya? Onu bana ver bari. Onu bana ver bari. O kadar level atladın. Hüseyin. Ben hemen canlar dükkandan kılıç alıyorum.
Heh.
C rank sword. Ama ben D rank'ın kullanmama izin verir mi oyun? Senin kaç paran var?
altı yüz kırk.
Tamam güzel bir silah al. Para yetmiyorsa solda bir defa mahsus yenileme iznim var.
C rank dagger diyor. Ben alabilir miyim ki bunu? Ben C'yim ama gerçi.
Alırsın. Ben C rank sword'um var. Oğlum oynadıkça gücün artıyor. Hadi gel.
Bu sendeki kılıç değil mi oğlum?
Bakayım. Bendeki D rank.
Ha.
Sendeki C.
Biraz level basalım ya. <laughs>
Oğlum hayvan gibi can basman lazım senin. Bir şey diyeyim mi?
Biraz güç de basıyorum canım, o kadar değil.
Mesela ne kadar şu an canın var?
kırk dokuz.
Oğlum elli canın oldu, benim yirmi sekiz. Gel. Aha tamam direkt oyun beni portalın oraya attı.
Sen niye attı beni atmadı ya?
Şu an portaldan çıkıyorum.
Ha.
Evet. Portalımızı temizledik. Canlar ilk bölümlerde normalde biliyorsunuz biz hep mağara yaparız. Maden ineriz. Bu bölümlük böyle yapmayalım dedik. Direkt maden...
Daily quest'ime ne oldu benim yahu?
Onu da yaparız.
Aha, reward. Full recovery loot box on skill point. Loot box mı alsam on skill point mi? on skill point ya.
on skill point.
Ya loot, loot box mı?
Loot box çok güzel şeyler çıkarmayabiliyor ya.
Az önce işte şey çıkardı bana.
Belli olmuyor yani. Bence hangisi daha mantıklıysa onu al.
Tekrar ya loot box deniyorum. Golden elma verdi.
<laughs> Canlar bir dahaki bölüm peşi peşi söyleyeyim.
Kötü.
Mağaraya bir iniş yapacağız. Çünkü gördüğünüz gibi zırhlarla olmadan gitmek çok zor. Yani bu kadar doğru diyorsun.
Push up, push up, push up yap.
Bu kadar dandirik ekipmanlarla e, yani zırhsız gittik, çok büyük hata yaptık zaten biz aslında.
Zırhım sekiz gözüküyor bu arada altta. Senin kaç?
İki.
Benim sekiz. Ki sadece demir chain var.
Senin göğsün ne?
Bir şeyim yok. Kendi öyle sekiz yani.
Oğlum sen tanksın ya, senin direkt bonus e, puan veriyordur sana.
İşte olabilir.
Canlar şu görevlerimizi de bir hemen yapalım. Bizim günlük koşu görevimiz ne kadar kalmış ki? Ona baktın mı? Ne kadar koşmuşuz?
Ben onu, ben onu bitirmişim.
Aa.
Örümcekle savaştık.
Evet bayağı koştuk.
Şu an sadece bu şeyleri yapmam lazım.
Ha ben de bitirmişim bir tek.
beş minute left. beş dakika kalmış.
Tamam tamam ben hemen squatlarımı da yapıyorum canlar şuradan hızlı hızlı. Bir dahaki bölüm bir eve falan geçelim oğlum. Böyle göçebe mi yaşayacağız? Kendi klanımızı falan kurmamız lazım. Böyle olmaz canlar, peşi peşi söyleyeyim. Evet level atladım Daily Quest'ten. Aa tamam level atladım. He günlük görev yapınca veriyor Yusuf Emir.
Ne?
Ee, şu soldaki collectible reward'ları günlük görev yapınca alabiliyorsun. Her gün yenileniyor onlar.
Ha. Ben daha yapmamıştım. Şimdi tekrar mı yapacağım?
Büyük ihtimal bir tane daha görevi tamamlarsa ödülü verecek. Bana collectible reward verdi çünkü. Bu arada kılıcı mesela şu anda cana kaç vuruyor? Aa dokuz seksen beş. Bir dakika.
Level up yapmışım bu arada. Yine loot box mı?
Ha Yusuf.
Oğlum ben loot box hayranıyım şu an ya.
Bir şey diyeyim mi? Direkt gücüm kılıcın üzerinde belli oluyor. on vurmaya başladım artık kılıçla. Haberinde olsun.
dokuz on sekiz vuruyorum ben.
Kaç?
dokuz on sekiz. Ama mesela
Lan dokuz seksen beş vuruyorum, ben ne anladım bu işte.
ama benimki C rank ya.
Aa doğru lan. Dagger bir de tam tam tam. Uyguladığın hasar değişiyordur büyük ihtimalle, tamam.
Olabilir, bilmiyorum.
Canlar biz bu bölümü burada bitirelim. Ee, bayağı bir zindanda zaman geçirdik. Bir dahaki bölüm artık ev yaparız, madeni ineriz, dünya zindanlarını keşfederiz. E M C'lerimiz de var. Bayağı güzel şeyler de var canlar. O zaman bu bölüm bu kadar. Bir dahaki görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.